İyiyim.
Eylül'le işle ilgili konuşuyorduk. Düşüncesizlik ettim, kusura bakma.
Yok, önemli değil.
Baş başayken vermek istedim. Doğum günün kutlu olsun.
Ama bu çok değerli.
İzninle.
Cüneyt, çok teşekkür ederim.
Babaannem evleneceğin kadına ver demişti. Seni seviyorum.
Hadi hediye zamanı. Al canım.
Teşekkürler Handancığım. Aa, bunlar çok güzeller.
Ay, o benim çantamda şey oldu herhalde.
Olsun olsun, ben evde tamir ederim.
Feride, mutlu yıllar.
Teşekkürler.
Keşke hiç almasaydın.
Niye üstüme geliyorsun Kemal? İsteyerek mi oldu sanki?
Mutlu yaşlar.
Teşekkürler.
Fıstık. Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Birine benzettiniz galiba.
Pardon.
Feride kolyene bayıldım. Tam bir klasik. Az önce boynunda değildi. Kimin hediyesi?
Cüneyt Bey, ben sizin davetinizi geri çevirmedim. Siz de benim dans teklifimi geri çevirmezsiniz, değil mi?
Tamam.
Aşkım bu da bitti ya. Bir tane daha getirsene.
Yeteri kadar içmedin mi? Biraz ara ver istersen. Ben de biraz hava alayım. Abim seni arıyor. Bir dakika sensiz kalamıyor.
Ben de öyle.
Feride çok tatlı bir kız. Hem ailenizden biri gibi hem de evin gelini olacak. Osman Bey çok sevinmiştir ilişkinize.
O şimdilik bilmiyor.
Ya neden?
Söylemedik daha. İzninle. Feride yalnız kalmış. Bu dansı bana lütfeder misin?
Evet.
Kız gözünü boyamış iyice. İşimiz zor ha.
Sen beni daha tanımamışsın Tunç. Benim isteyip de elde edemediğim bir şey gördün mü? Ben istedim mi elde ederim.
Kuzum, kuzum. Hoppa, hoppa.
Aa, çıkart.
Ver, ver, ver. Ver, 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 ver.
Ört.
Ört, ört. Ört.
Ay.
Bahar çiçeğim. Nasıl geçti? Eğlendin mi?
Çok güzeldi Nazoş. Ay rüya gibiydi. Bak, Cüneyt'in babaannesinin kolyesiymiş. Evleneceğin kadına verirsin demiş. O da bana verdi. Abla. Cüneyt beni seviyor. Korkmama gerek yok. O beni kimselere değişmez. Buna inanıyorum. Biz çok mutlu olacağız. Kimse buna engel olamayacak. Çok mutlu olacağız.
Tabii mutlu olacağım. Annem tabii mutlu olacağım. Çok güzelmiş, çok.